Otomobil sektörünün babası olan Carl Benz kimdir? Bölüm dört. bin dokuz yüzlerin başında dünyanın en büyük otomobil şirketi haline geldi. Ancak o dönemde yine otomobil sektöründe iki muhteşem mühendis vardı. Daimler ve Maybach. Benz'in en büyük rakibi Daimler şirketi hem konforlu hem de hızlı araçlar üretmesiyle Carl Benz'i tahtından etmek üzereydi. Daimler'ın en büyük yatırımcısı Emil Jellinek'ti. Jellinek güçlü bir yarış arabası üretilmesini ve bu araca kızının adının koyulmasını istedi. Nitekim dönemin tüm araçlarından üstün bir araba üretilerek bütün araçlar Mercedes olarak markalamaya karar verildi. Bu gelişmeler üzerine Benz'in yatırımcıları Mercedes'le yarışabilecek daha hızlı araçlar üretilmesini istedi. Hatta iş öyle bir noktaya geldi ki Benz'den habersiz benzin fabrikasında araçlar üretilmeye başlandı. Benz uğradığı hayal kırıklığıyla yönetim kurulu hariç tüm görevlerden istifa etti. O dönem iki yüz beygir gücünde bir canavar üretildi. Bu canavar herhangi bir uçaktan, tren